Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ba'd. Kıymetli dostlar, Mektûbât-ı Es'ad-ı Erbilî adlı kitap çalışmamızın 98. mektubu ile birlikteyiz. Cenab-ı Hak birlikteliğimizi hakkımızda hayırlara vesile eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. 11 Eylül 1321 tarihli yüksek ilminizin saf ve temizliğini gösteren ihsan dolu mektubunuz elimize ulaşarak mutluluk ve saadet veren bir dille okundu. Başarılı olmanıza dair hayır dualarım tekrar tekrar arz edildi. Hak Teâlâ Hazretleri tarikat bakımından görülen himmet ve gayretlerinizi yüceltip feyz ve varidatınızı artırarak devamlı eylesin. Amin. Hadid suresinde hissettiğim incelik ve sırların tefsir ve açıklamasını istemişsiniz. Fakiriniz bir gün tefsiri şerif mütalaa ederken bu mübarek sureye denk geldim. Cenab-ı Hakk'ın sayılamayan ve adetlendirilemeyen nimetlerini müşahede ettikten sonra zikir ve ibadetinde gevşeklik göstermenin ne kadar büyük bir vicdansızlık olduğunu teyit eden, dünyanın geçici ve aldatıcı süsleriyle oyalanmanın adeta bir oyuncakla oynamak gibi olduğunu bildiren, elem ye'ni ifadesiyle başlayan, yine ahiretteki yüce mevki ve üstün derecelere kavuşmak için ibadetin gerekli oluşunu işaret eden ve her konuda Cenab-ı Hakk'a yönelik bulunacağımızı gösteren birçok hikmetli ayetlere denk gelince hiç görmemiş ve duymamış gibi haz aldım. Ayet-i Kerime'nin Allahu Teala'nın ilminin beşer aklının dışında bulunan birçok manası var ise de bildiğim kadarlık kısmı sizi de bilinmektedir. Bu nedenle sizi sıkmaya gerek görmüyorum. İnşallah Teala mütalaa buyurur ve içerisinde olan derin ve Kur'ani feyizlerden istifade edersiniz. Başarı Allahu Teala'dandır. Değerli dostlar, Esad Erbili Hazretleri bu mektubunda ana hatlarıyla şu hususları mesaj olarak bizlere takdim ettiler. Bir salikin yani maneviyat yolcusunun ana başvuru kaynağı Kur'an-ı Kerim olmalıdır. Yine Esad Erbili Hazretleri maneviyat erinin özellikle tefsir ilmiyle uğraşması gerektiğini ve bu ilmin meyvesiyle hayatını dizayn etmesi gerektiğini vurguladılar. Ayet-i kerimeler üzerinde düşünerek detaylı bir şekilde mesajları üzerinde durulması gerektiğini ve elde edilen verilerin kardeşlerle paylaşılması gerektiğini ifade ettiler. Ayet-i kerimelerin zahir ve batın bütün yönleriyle bir değerlendirmeye tabi tutulması gerektiğini de vurgulayan Esad Erbili Hazretleri sözün sonunu kulluk bilincini vurgulayan ifadelerle süslemenin de yerinde ve isabetli bir adım olduğunu dile getirerek mektubunu nihayete erdirdiler. Cenab-ı Hak Esad Erbili Hazretlerinin bu mektubunda dile getirdiği hakikatleri layık olduğu şekilde anlayabilmeyi ve bu hakikatlerle hayatımıza yön verebilmeyi hepimize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.